Merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde bir cihaz var. Bu cihazda araçlarımızın dezenfeksiyonunu yapacağız. Bu bir ULV cihazı. 4 parçadan oluşuyor. Öncelikle bu parçaları size tanıtacağım. Sonra da çalıştığını göstereceğim. Parçalardan bir tanesi şurada. Üst tarafta da bir klipsi var dikkat ettiyseniz. Direkt takıp otomatikman kilitleniyor. Şuraya bastığınızda ise bu parça çıkıyor. Normalde bu parçayla bir işimiz yok. Sürekli bu şekilde kalması yeterli. Alt tarafta bir haznesi var. Saat yönünün tersini çevirdiğinizde çıkıyor. 800 mililitrelik bir hazne bu. Bunun içine bizim antimik veya benzeri antidezenfektan ilacımızı koyuyoruz. Sıvı olarak koyuyoruz. Yaklaşık her araç için 400 mililitre kullanmamız yeterli olacaktır. Şuraya takacağız. Bunu sürekli açıp kapamayı biliyor olmamız lazım. Çünkü her iki araçta bir bunun sıvısını yerine koymamız lazım. Yine ön tarafta püskürtme kısmımız var. Bununla pek uğraşmayacaksınız. Bu da sabit olarak bu şekilde kalacak. Daha sonra bir elektrik bağlantımız var. Bu elektrik bağlantısını ambulansımızın içerisindeki 220 bağlantı prizine takacağız ve invertörü açacağız. İnvertörü açtıktan sonra haznenin içindeki olan sıvıyı da doldurmuşsanız tetik tertibatına basmamız yeterli olacak. Şu şekilde bastığınızda cihazımız çalışıyor olacak. Tekrardan geriye doğru dönecek olursak haznemiz alttan çıkarıyoruz. Yine şurada bir tetik tertibatımızın üst tarafında kilit kısmı var. Şurada. Şuraya bastığımızda üst taraftaki parçacığımız çıkıyor. Ve yine 220 bağlantımız. Alıyorum.
Bir daha toplayabilir miyiz?
Takıyorum. Sıvıyı doldurdum. Alttan dolduruyorum. Ve tetik tertibatını bastığımda cihazım çalışıyor olacak. Arkadaşlar bunu ambulans içerisinde kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Nedir bunlar? Birincisi, araçla geldikten sonra dekontaminasyon için giyinmiş olduğumuz giysileri çıkarmıyoruz. Maskeyi ve gözlüğü. Bunu yine ambulansımızın içine kendimiz giriyoruz. Ve önce yukarıdan tavandan başlıyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Bunu uygularken tabii öncesinden çekmeceleri açık bırakmamız gerekiyor. Bütün çekmecelerin içerisine de aynı şekilde ilaçların girebilmesi bizim için önemli.
Ne kadar bir süre yapacağız? Bir dakikayı aşmamamız gerekiyor. Bir dakikalık süre içerisinde ambulansımızın içini yeterince bu dezenfektan sıvıyla doldurmuş olacağız. Yaklaşık bir 10 ya da 15 saniyede ön kabine sıkmanız yeterli olacaktır. Şimdi dekontaminasyonu yaptıktan sonra, yani yaklaşık bir dakika arka kabin, 10-15 saniye ön tarafı kabinini yaptıktan sonra uygulayan kişi aşağı inecek, cihazını kapatacak, ardından da üstündeki kontamine olmuş giysileri çıkaracak, yeni eldivenlerini giyecek, yeni maskesini giyecek. Daha sonra kullanmış olduğu bu cihazı da alet dezenfektanıyla temizleyip kenara bırakacak. Şimdi tüm bu işlemler bittikten sonra yaklaşık ambulansımız 10 dakika kapalı kalacak. 10 dakika kapalı kaldıktan sonra ambulansımızı açacağız. Sonra vaka esnasında kullanmış olduğumuz tüm tıbbi cihazların dezenfeksiyonunu alet dezenfektanıyla temizleyeceğiz ve bir sonraki vaka için hazır hale geleceğiz. Totalde düşünecek olursak bir 20 dakikalık bir süreye ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar ULV cihazını elimize alıyoruz. Sonra altında 800 mililitrelik haznesini açıyoruz. Daha önce hazırlamış olduğumuz bidonun içindeki antimi ULV cihazından çıkarmış olduğumuz haznenin içine dolduracağız. Haznemizin kapasitesi 800 mililitredir. Yaklaşık iki araç için yeterli bir sıvı dozu bu. Şu anda ULV cihazımız kullanım için hazır durumda. Birazdan da ambulans içerisinde nasıl kullanacağını göstereceğiz. Tabii. Evet arkadaşlar, şu anda dezenfekte edeceğimiz aracın içine giriyoruz. Daha öncesinden 220 prize, invertör açık olan 220 prizine ULV cihazının bağlantısını takıyoruz. Ardından çekmecelerimizi açacağız. Çekmeceler açık olacak. Buna çok dikkat edeceğiz. Sonra ön kabinle arka kabin arasındaki pencereyi açacağız. Şimdi köşeden başlayarak, yukarıdan tavandan başlayarak geriye doğru cihazımızla içeride sterilizasyonunu sağlıyoruz. Çekmeceler de aynı şekilde olacak. Bu işlemi ne kadar yapacağız? Bu işlemi yaklaşık bir dakika yapacağız. Bu işlem bittikten sonra ön kabini de yaklaşık bir 15 saniye gösterildiği şekilde dezenfeksiyonunu yapacağız. Geriye doğru gelmeden önce prizimizi çıkaracağız. Prizimizi çıkardıktan sonra ambulansımızı kapatıyoruz ve yaklaşık 10 dakika Kullanmış olduğumuz cihazları veya medikal cihazları ve cerrahi şeyleri, ekipmanları alet dezenfektanıyla temizleyerekten ambulansımızı bir sonraki vaka için hazır hale getirmiş olacağız.